Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu video başlıktan da anlaşılacağı üzere bir kitap alışverişi videosu olacak. Bıyık altından gülmeyin rica ediyorum. Biliyorum TÜYAP'tan daha yeni çıktık ama çok haklı sebeplerim var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. İlk alışverişimi hepsiburada.com'dan yapmaya çabaladım. Gerçekten çabaladım çünkü yapamadım, yani yaptım desem yalan olur. Şöyle ki hepsiburada.com'da geçtiğimiz haftalarda bir Black Friday sebebiyle bir özel indirim varmış. %50 indirimli kitaplar vardı. Ama bu %50 indirimli kitaplar da böyle Doğan Yayınları'nın genelde hiçbir şekilde indirime girmeyen kitapları, işte başka ne vardı, Everest Yayınları'nın falan böyle bayağı hani %50 de ciddi bir indirim olduğu için dayanamadım. Annem için de almam gereken bazı kitaplar vardı. Bir sepet oluşturdum. Almaya çabaladığım toplamda 5 tane kitabım vardı. Yani sepetimde 5 tane kitap vardı. Bunların bedellerini de ödedim. Bunlardan bir tanesi Lontano, ikincisi Elif Şafak'tan Havva'nın Üç Kızı, Ayşe Kulin'den neydi? Kanadı Kırık Kuşlar. Dördüncüsü Merhume ve beşinciyi şu an hatırlamıyorum. Her neyse. Bu 5 kitaba toplamda da güya 42 lira para verecektim. Sepeti oluşturdum. Sonrasında 4 kitabın ellerinde olduğunu, bir kitabın da sonrasında ertesi gün kargoya verileceğine dair bir bilgilendirme maili aldım. Kitaplar da 2 gün içinde zaten elime ulaştı bu söyledikleri 4 kitap. Ama Snapchat'ten beni <laughs> takip edenler varsa koliyi de ben böyle hevesle hani Snapchat'tekilerle falan açayım, hani sohbet olsun muhabbet olsun falan diye canlı canlı oradan açtım. Kolinin içinde olması gereken 4 kitap, yine kolinin içinde 4 tane kitap vardı ama bunlar benim aldıklarımdan çok çok farklıydı. İlk önce iyi niyetle kolilerin karıştığını düşündüm. Çok fazla sinirlenmedim. Sonrasında müşteri temsilcileriyle konuştum. İşte nasıl bir değişim prosedürü, bak değişim diyorum, yolu izlememiz gerektiğini öğrendim falan filan. Ondan sonra kargomu aynı şekilde aynı gün içerisinde hepsiburada.com'a yolladım. Yollarken de hem doldurduğum formda hem internetten doldurduğum formda hem de görüştüğüm müşteri temsilcilerine dedim ki ben bu kitapları istiyorum. Yani hani sakın bana o parayı iade etmeyin. Çünkü hani %50 indirim yaptın, %50 indirimle sattın bana o kitapları. Hani bana onları vermek zorundasın. Çok saçma yani. Çünkü benden kaynaklı bir durum değil. Sen kolileri karıştırmışsın ya da içine yanlış kitap koyup yollamışsın. Ertesi gün ikinci kargo ile gelen tek kitabım elime ulaştı. Neyse ki onu doğru yollamışlar. Çok şaşırdım açıkçası. Ve Kargo ile beraber neredeyse aynı anda bir mail aldım ki paranız hesabınıza iade edilmiştir diye. Sonrasında biraz fazla sinirlenmiş ve bir müşteri <laughs> temsilcisini hayattan soğutmuş olabilirim. Ama kimse kusura bakmasın. Neymiş efendim, kitaplar tedarik edilemiyormuş ve depolarında olmadığı için o parayı bana iade etmişler. Ben de böyle bir talebim olmadığını, kitapları istediğimi söyledim ama nafile, isterseniz dediler yeni fiyatından alabilirsiniz kitabı. Maalesef ki hepsiburada.com beni tınlamadı bile. Aynen paramı da iade ettiler. Bir tane de kitapla beni böyle bıraktılar. Ben şöyle düşünüyorum, o %50 indirimdeki kitaplar zaten hiç yoktu ellerinde. Tamamen herkesi kandırmak, şey yapmak, hani yalandan öyle en iyi kitapları %50 indirime koyup sonrasında yalan yanlış kitapları yollayıp hani nasıl olsa belki sesleri çıkmaz falan diye düşündüler herhalde. Çünkü hani aynı koliden yanlış olarak hem de aynı sayıda kitabın çıkmasını başka türlü açıklayamıyorum açıkçası. Onun için hepsiburada.com'dan eğer kitap almayı düşünüyorsanız bence uzak durun. İsterse %50, isterse %60 indirim olsun. Sonrasında tadınız kaçıyor. Bundan sonra da malum sebeplerden zaten babil.com'la hiçbir şekilde çalışmıyoruz. Ekstra bir aksaklık olmazsa Idefix'i kullanacağım. Aldığım kitaplara geçeyim. Dediğim gibi kitap alışverişi yapma sebeplerimden bir tanesi anneme fuarda kitap almayı unuttuğum için kendisinin de okumak istediği kitaplar olduğundan bir nevi kendini affettirme alışverişi <laughs> diyelim. İki kitap burada annemin. Şimdi onları göstereyim size. Elif Şafak'ın Havva'nın Üç Kızı. Beni yine Snapchat'te takip ediyorsanız geçenlerde bunun muhabbeti oldu. Sabit Fikir dergisi almıştım galiba. Orada işte Orhan Pamuk'la alakalı bir şey okurken konu döndü dolaştı Elif Şafak'a geldi falan filan. Ben Elif Şafak okumaktan haz etmiyorum. Kendisinin böyle toplum sorunlarını işliyormuş gibi olup aslında toplumdan çok farklı bir noktada, çok uzakta yaşadığını düşünüyorum. Çok içten bir tavrının olduğunu düşünmüyorum. Hani denedim, denemedim mi? Sonuçta olmadı yani. Frekansımız tutmadı. İkinci yazarımız ve kitabımız Ayşe Kulin'den son çıkan kitabı Kanadı Kırık Kuşlar. Zaten ben bu yazarları okuyor olsaydım <laughs> annemin de yorumuyla TÜYAP'tan bunları almış olurdun dedi. Annemle Bağdaşamadığımız, ortak yolu bulamadığımız yazarlardan bir tanesi de Ayşe Kulin. Ben Ayşe Kulin'in Sevdalinka romanını okuyup o romana bayılmış, vurulmuş bir insanım. Hem de ortaokulda okumuştum. Ama ondan sonraki okuduğum bütün romanlar bir öncekini bir sonrakini hatırlatıyormuş gibi geliyor. Hep sanki aynı konuları işliyormuş, aynı şeylerden bahsediyormuş gibi geliyor. Ben çok hoşlanmıyorum ama bu Kanadı Kırık Kuşlar'la alakalı dün gece bir yorum aldım. Sanırım anneme göndermeden önce bu kitabı okuyacağım. Yani kesin olarak Elif Şafak gibi hayatımda keskin çizgisi olan bir yazar değildir. Ama ilk önce annemi kobay olarak kullanıp onu okutturup o bana söyler zaten hani sen beğenirsin <laughs> beğenmezsin diye. Öyle okuduğum yazarlardan bir tanesi. Sabit Fikir'in 2016 en iyi 50 kitap listesi açıklandı bu ayki sayısında. Ben de orayı böyle karıştırırken kitaplardan bir tanesi işte arka kapağını da orada inceledim, okudum falan filan, ilgimi çekmişti. Kalabalıkta Yüzler görünüyor mu? Bu Siren Yayınlarından çıkmış. Çok da ilginç bir hikayesi var. Arka kapağından size biraz bilgi vermem gerekirse öyle bir roman ki bu Meksiko'nun arka sokaklarından Harlem'deki barlara, kitaplarla sabahlanan gecelerden metronun karanlık tünellerine, geçmişten bugüne uzanarak romancının masa başındaki yalnızlığını edebiyatın coşkun kalabalıklarıyla dolduruyor. Şairler kadehlerini kaldırıp hayaller kuruyor ve sayfalarda kendine yer açmaya çalışan anlatıcının hikayesi anlatılan hikayeye karışıyor diye bir hikayesi var. Tabii ki ben de kaptım. Bir sonraki kitabım Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu. Bu kitabı bana Şebnem tavsiye etmişti. Daha doğrusu tavsiye etmedi de onun blogunda bir yorumunu okumuştum kitabın. Çok da merak etmiştim. Ne zamandır da sepetimdeydi. Öyle alışveriş bahanesiyle bunu da aradan çıkarttım. Bu kitabın da kitap kapağı yine Sabit Fikir'in beğendikleri kitap kapaklarını bir liste yapmışlardı. 2016'nın en iyileri gibi. Orada vardı. Oradan böyle tekrar aklıma düştü, aldım. Ve bir süredir yine sepetimde bekleyen, böyle idefix alışveriş yapınca meğer ben orada böyle bir sepet oluşturmuşum. Orada duruyormuş bu kitaplar. Onlardan bir tanesi de babaannemin Usturası Esra Pekin'in. Bu kitabı galiba bana Pınar tavsiye etmişti. Pinuccia'nın kitaplarından. Yanlış hatırlamıyorum diye düşünüyorum. Kısacık da bir kitap, muhtemelen 2016 bitmeden aradan çıkartırım. Ve son aldığım kitap Çerçeve. Çerçeveyi ben fuar sonrasında keşfettim. Sonrasında da tekrar kontrol <laughs> ediyorum buradan. Yine Sabit Fikir'in 2016 en iyi kitaplar Listesinde olduğunu fark edince çok da yine böyle kitaplarla alakalı, bir yazarla alakalı bir konusu olduğunu biliyorum. Onun için alıp hemen okumak istedim. Benim kitap alışverişim bu şekildeydi. Dediğim gibi bir kısmını idefix.com'dan, bir tanesini de hepsiburada.com'dan alabilmiş oldum. İdefix'ten verdiğim kitap siparişi de ertesi gün kargoya verildi. Yani 2 gün içerisinde elime ulaştı diyebilirim. Dediğim gibi ben bu koli uygulamasını çok sevdiğim için hangi web sitesi onu şey yapıyorsa, kullanıyorsa ben de onu tercih etmeye çalışıyorum. Benim kitap alışverişi videom bu kadar. Bu videodan sonra Kasım ayında okuduklarım ya da işte son zamanlarda okuduklarım, böyle ay ay şey yapmayı da, çetede tutmayı da çok sevmiyorum açıkçası. Hani kendimi biraz şey olmuş hissediyorum. Ay yaklaşırken ha diyorum kaç tane okudun, kaç tane okudun. Hani sayılarla edebiyatı, kitapları bir arada konuşmaktan ve kendi hayatıma sokmaktan hoşlanmadığım için muhtemelen o Kasım ayında okuduklarım değil de son zamanlarda okuduklarım videosu olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Benim nefesim yeterse şimdi o yeni videoya geçeceğim <laughs> çekmeye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.